اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, sizlerin yardım ve destekleriyle yapımı devam etmekte olan İsmailağa Külliyemizin giriş bölümündeyiz. Külliyemizdeki yapımı, e, giriş bölümünün yapımı devam ediyor malum. Şu anda giriş bölümümüzde tavan tezyinatları ve aydınlatmaları takılıyor. Duvarlarındaki ha, mermerleri takılıyor, e, yapılmaya devam ediyor. Giriş kısmımızda biliyorsunuz, giriş katımız bizim külliyemizde e, kadın ve erkeklere yönelik konferans salonlarımız var e, burada. Onların tefrişatları devam ediyor. Bugün onların aydınlatmaları takılıyor. E, elektrikçi arkadaşlarımız bu hususta çalışmaları devam ediyor. Giriş kısmımızdaki dışarıda e, mermerlerimiz kesiliyor. Girişin mermerleri bitmedi. Kapılarımız devam etmektedir. E, diğer katlarımızda da neler olduğunu hep beraber çıkıp göreceğiz. Buyurun. Şu anda külliyemizin seminer salonlarında elektrik işleri devam ediyor. Tavanlardaki aydınlatmalarımız takılıyor. Görevli arkadaşlarımız şu anda çalışmalarına devam ediyorlar arkadaşlar. Buralarda inşallah güzel konferanslar olacak, sohbetler, dersler olacak inşallah. Ee, İsma, e, İsmailağa Külliyemizde e, bizim bu bölgede, bu yörede bize çok büyük bir ihtiyacı karşılayacak. Çünkü böyle büyük toplantılar yapabileceğimiz, sohbetlerimizi yapabileceğimiz, halkımızı bilgilendirme amaçlı fıkhi sohbetlerimizi yerine getirebileceğimiz, halka açık dersleri belki de yerine getirebileceğimiz bir salonumuz elimizde mevcut bulunmamaktaydı. Bu salon bu ihtiyaçlarımızı inşallah karşılayacak. Burada e, işte gerektiğinde icazet alan talebelerimizin icazetlerini yapacağız. E, gerektiğinde hocalarımız toplanacaklar, belli konularda istişareler yapacaklar. Buralarda dersler yapılacak inşallah. Belli konularda belki açıklamalarımızı burada yapacağız. Fıkhi belki bazı mevzuların, halka açık bazı mevzuların burada bildirilmesini yapacağız. Burada çeşitli toplantılarımız olacak. Bizim buradaki e, yani İsmailağa civarındaki böyle bir geniş salon ihtiyacımızı bu salonumuz karşılayacak inşallah. Salonumuzun işte e, duvar kaplamaları yapılıyor. Tavan e, dediğimiz gibi aydınlatmaları takılmaya devam ediyor. Sizlerin yardım ve desteklerinizle inşallah burasını da tamamlayıp hizmetinin gayesine ulaştırmaya Allah Celle Celaluhu hepimizi muvaffak etsin.
Evet arkadaşlar, seminer salonundaki gelişmeler böyle. Şimdi hep beraber üst katlara bakalım. Onlar oradaki durumlar nasılmış hep birlikte görelim. Seminer salonumuzun da kapısı elhamdülillah takılmış. Şöyle kapımızı da göstereyim size. Maşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Buyurun. Kıymetli arkadaşlar, şu anda külliyemizin bahçe katındayız. Burada Tekamül ve İhtisas Medresesi'nde okuyan hocalarımız, burada biliyorsunuz hocalar okuyacak. Hocalarımızın e, teneffüse çıktıklarında tenezzüh etmeleri, dinlenmeleri ve nefes almaları için hazırlamış olduğumuz balkon bahçemiz. Bu bahçemizde inşallah hocalarımız çıkacaklar, dinlenecekler, temiz hava alıp ondan sonra da derslerine buradan e, içeriye geçip devam edecekler inşallah. Bahçemizdeki son durumu da size şöyle bir gösterelim istedim. Değerli arkadaşlar, külliyemizin tekamül katındayız. Şu anda tekamül katımızdaki kütüphane bölümünde e, ustalarımız devam ediyorlar. Tekamül katımızın kütüphane bölümünde de tavanlarımızın yapımı devam ediyor. Hem aydınlatma ve soğutma sistemlerinin e, çalışması devam ediyor. Şu anda öyle zannediyorum yangın sistemleri takılıyor. E, burası kütüphanemizin olduğu alan. Bu tarafta abdesthanelerimizin olduğu bölüm olacak inşallah. Buradan böyle gittiğimiz zaman da bu tarafta da bir, birinci kattaki tekamül medresemizin e, sınıfları burada bulunacak inşallah. Şöyle hep birlikte tekamül medresemizdeki sınıfların son durumlarını görmeye başlayalım. Sınıflarımızın kapıları geldi. İşte tamamı takılmadılar henüz. Kısmen takıldı. E, sınıflarımızın tefrişatı devam ediyor. Buraları Eylül ayına inşallah yetiştirmeye büyük bir gayretle gayret ediyoruz. Büyük bir hızla devam ediyor. Sizlerin de yardım ve desteklerinizle inşallah Eylül ayındaki Eylül'ün onunda on beşinde diyelim burasının eğitim hayatına başlamasını hedefliyoruz. Allah Celle Celaluhu bizlere nasip etsin. Sizlere de bu hususa katkı yapmayı nasip etsin. Katkı yapanlardan da Allah Celle Celaluhu kat be kat razı olsun. Birinin yerine milyon ihsan etsin diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Tekamül Medresesi katındayız. Malum Tekamül Medresesi katımızda burayı anlatırken e, Tekamül Medresesi'nin ne olduğu hususunda da kısaca bir şöyle bir tarif ve tanıtma yapmak istiyorum. E, vakfımıza bağlı hoca efendi arkadaşlarımızın medreselerinde yetişmiş, icazetlerini almış hoca arkadaşlarımızdan ara, e, bize müracaat ettiklerinde onları her sene Eylül ayında bir sınavla birlikte buraya tekamüle alıyoruz. Yani bu arkadaşlarımız medrese eğitimlerini tamamlamışlar. Bize buraya müracaat ediyorlar. O medrese eğitimlerini tamamlamış, bize müracaat eden hoca arkadaşlarımızın içerisinden imtihanla seçmiş olduğumuz hoca arkadaşlarımız işte burada tekamül okuyacaklar inşallah. Tekamül medresesini de bitirdikten sonra Bir üst kademe olarak da buranın bir üst katında da devam, yapımı devam etmekte olan ihtisas medresemizde okuyacaklar. Aralarından seçtiklerimiz ve buraya devam etmeye e, talep eden hocalarımız tabii ki arkadaşlarımız oradan sonra da ihtisas okuyacaklar. Tekamül medreselerimizde ne yapıyoruz? İşte Anadolu'dan ve çevre illerden olsun, ve ana İstanbul içerisinde olsun bizim medreselerimizde okuyup icazet alan hoca arkadaşlarımızdan e, imtihanla bu tekamül medresesini alıyoruz ve onları daha büyük, daha e, bir adım daha ileriye e, yetiştirmek üzere burada tekamül eğitimine almış oluyoruz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi tekamül katını anlattık. Şimdi de ihtisas katındayız. İhtisas katındaki son duruma hep birlikte bakalım. İhtisas katımızda da ışıklandırmalar kısmen tamamlanmış, takılmışlar inşallah. Ee, yerlerdeki parkelerimiz gelmiş. Sınıfların kapıları kısmen takılmış, kısmen takılacaklar inşallah. Yerlere halıların altına döşenecek olan halı altı keçelerimiz gelmiş. Buralarda da örnek sınıflarımız var. İki tane daha evvel e, göstermiştik sizlere. Örnek sınıfımızı da görelim. Burası da örnek sınıfımız olacak. Çocukların kitaplarını koymaları için öğrencilerin olacakları rafları, ayrıca cübbe vesaire eşyalarını asmaları için koymalık için dolapları olacak burada. Burada mas rahlileri olacak yerde. Şurası şöyle akıllı tahtaları burada olacak. Hoca efendilerin ders anlatması için oturacakları kürsüler burada olacak inşallah. Buradan hoca efendiler oturup derslerini öğrencilerine anlatacaklar inşallah. İhtisas katımızda burada e, e, İsmailağa Külliyemizin mescidi bulunuyor arkadaşlar. Şu anda mescidimizdeki çalışmalarımız da son hızıyla devam ediyor. Kıymetli arkadaşlar, ihtisas katımızdayız. İhtisas katımızın burası da mescidi olacak inşallah. Şu anda mescidimizin tavanda asma tavan çalışmaları devam ediyor. Asma tavanlar yapılacak. Ondan sonra da aydınlatmalar takılacak inşallah. Çok güzel bir mescidimiz olacak. Burada hocalarımız, talebelerimiz hem namazlarını kılacaklar hem de hoca, genç hoca arkadaşlarımız burada hutbe okuyacaklar, namaz kıldıracaklar hem de alıştırmalarını böylelikle burada hocalarının nezaretinde yapmış olacaklar. Allah Celle Celaluhu yardım edenlerin yardımlarını kabul etsin. Çalışanlara da hayırlı muvaffakiyetler ihsan etsin inşallah. Kıymetli arkadaşlar, İsmailağa Külliyemizin aşevi bölümündeyiz. Burada aşevimizin hemen girişinde personel e, soyunma odalarımız var. Sizlere daha iyi hizmet etmek ve en güzel yemekleri yapmak üzere buradan hazırlanıp giyinecekler. Burada hijyenlerini yerine getirecekler, ellerini yıkayacak, bonesini takacak ve buradan Geçtikten sonra içeriye girmiş olacak personelimiz. Burada e, burası pişirme alanı yemekhanemizin. E, diğer tarafta e, bir diğer kapımızdan malzemelerin giriş alanı var. İşte soğuk hava depoları, malzeme depoları olacak. Doğrama alanlarımız o tarafta. Burası pişirme alanımız. Yemeklerimiz burada inşallah pişecek. E, yani yemekhanemizin, e, aşhanemizin, aşevimizin açılmasına sayılı günler kaldı inşallah. Çok yakında burayı faaliyete geçirmiş olacağız. Burada e, ilk, ilk etapta dört bin kişiyle başlayacağız. Sonra tedricen kademe kademe inşallah buranın kapasitesi on bin kişiye müsait. on bin kişiye kadar pişirme ve yemek verme kapasitemizde inşallah en başta İsmailağa merkezimizdeki ihtisas ve tekamül medresemizdeki hocalarımız, talebelerimiz olmak üzere etrafımızdaki bulunan diğer medreselerin de ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ilk başta başlayacağız. Ve ondan sonra da diğer e, daha efendim söyleyeyim ikinci dereceden bize bağlı etrafımızdaki diğer medreselerinde, ondan sonra fakir fukaranın da ihtiyaçlarına bir şekilde cevap verecek. Şu ana kadar devam eden zaten hizmetlerimizin de devamı şeklinde ilk etapta dört binle başlayıp tedrici bir şekilde on bin kişiye kadar çıkartıp o en az on bin kişilik yemek verecek şekilde buradaki yemeklerimiz burada pişecek. İşte ocaklarımız burada, döner kesme yerlerimiz, fırınlarımız, ızgaralarımız burada. Ondan sonra da diğer yanı başında da hemen kendi ekmeğimizi kendimizin pişireceği inşallah şeylerimiz olacak. Ee, İmam-ı Azam Efendimiz'e talebeleri soruyorlar. Hocam takva nedir? Burasını gösteriyor. Diyor ki buradan aşağıya geçenin helal olmasıdır. En başta helal lokmaya ve Allah rızası için e, takva üzere pişirilmiş yemekler olması lazım ki yiyenler oradan takva elde etsinler, o yemeklerden hayır görsünler ki e, o yemeği pişiren takva üzere olsun ki onu yiyenden de takvalı bir amel meydana gelsin arkadaşlar. Burada işte e, takvalı ellerde Allah'tan korkan Müslüman, efendim söyleyeyim e, temiz adamların ellerinde yemeklerimiz pişecek. Ondan sonra da onların elinde pişen yemekler e, güzel insanlar tarafından yiyilip onlardan takvalı ameller meydana gelecek. Sizlerin de yardım ve destekleriyle inşallah burası son hızla açılmaya doğru ilerliyor. Allah Celle Celaluhu yaptığınız ve yapacağınız yardımlarınızı şimdiden kabul etsin. Yemekler aşağıda yemekhanemizde pişen yemeklerin e, yiyileceği alanımız burası, yemekhane bölümü. E, nasıl söyleyelim, bir nevi restoran bölümü yani. Yemekler aşağıda pişecek. Burada yemek sadece servisleri olacak. Burada okuyan hoca, talebe, arkadaşlarımızın e, çıkıp yemeklerini yiyeceği, oturup dinlenecekleri, e, sosyal e, ihtiyaçlarını giderecekleri geniş alanımız olacak inşallah burası. Ha, Allah Celle Celaluhu yardım edenlerden razı olsun. Hayırlı muvaffakiyetler burada okuyacak hocalarımıza nasip etsin inşallah. Burayla birlikte sevgili arkadaşlar, medreselerimizde okuyan talebelerimizin burada tekamül, tekamül ve ihtisas medresesinde okuyan hocalarımızın kalacağı yatakhaneleri onlarla birlikte düşünmüştük aslında biz. Fakat yani çünkü yer darlığından dolayı, fakat şu anda buraya bitişik olan üç tane küçük parselin satın alınması inşallah sağlandı. Bu parsellere de onların yatakhanelerini inşa edeceğiz. Şu anda o parsellerin tabii ödenmesi söz konusu, o parsel, oradaki parsellerin yapılıp e, üzerlerine yatakhane binalarımızı inşa edeceğiz ama tabii önce onların satın alınması. Şu anda anlaşmasını yapabildik. Fatih bölgesinde arsa bulmak, herhangi bir yeri bir gayrimenkul satın almak arkadaşlar e, herhalde dünyanın en zor alınan yerlerinden bir tanesi. Çünkü dünyanın en kadim kentlerinden bir tanesinde bulunuyoruz. Sadece Osmanlı dedelerimiz beş yüz kırk yıldır burada. Ondan öncesinde de birkaç bin yıldır burası. Özellikle Fatih bölgesi bir yerleşim bölgesi olduğu için sokaklar daracık, parseller küçücük ve satın almakta bir o kadar çok zor arkadaşlar. Buraları yaparken o parselleri satın almayı başaramadık. Fakat şu anda işte gelişen şartlar neticesinde elhamdülillah e, külliyemize bitişik bulunmakta olan üç tane küçük parseli satın alınması hususunda anlaşmalar yapıldı. Oraların borçlarının e, ödenmesi söz konusu. Oralar parsellerin ödemesi yapıldıktan sonra da oralara inşallah bu külliyede okuyan talebelerimizin kalacağı yatakhane binalarında külliyemize bitişik olarak oraya inşa etmeyi düşünüyoruz. Allah'ın izniyle sizlerin yardım ve destekleriyle inşallah bu parsellerin de ödemesini gerçekleştirip oralardaki yatakhane binalarımızı da inşa etmeyi düşünüyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.